Sağlıklı yaşam için on yedi altın öneri. Sağlıklı yaşam bireylerin hem daha dinç olmasına hem de daha iyi hissetmesine yardımcı olur. Sağlıklı yaşam bunların yanı sıra bağışıklığımızı artırarak kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlar. Bunun yanı sıra belirli rahatsızlıkların ortaya çıkma ihtimalini de ortadan kaldırır. Bu nedenle günümüzde birçok kişi sağlıklı yaşam için neler yapmalıyız sorusuna yanıt arar. İşte sizler için sağlıklı yaşam önerileri. Bol yürüyüş yapın. Kahve yerine doğal bitki çayları tüketin. Sabah kahvaltılarını atlamayın. Zeytinyağı tüketin. Yüksek tansiyon, kolesterol ve diyabet risklerine dikkat edin ve kontrollerinizi ihmal etmeyin. Yaz aylarında sağlıklı güneşlenme kurallarına uyarak güneşlenmeye dikkat edin. Sigara kullanmayın. Alkol kullanmayın. Bol bol su için. Geç saatlerde yemek yemeyin. Kaliteli bir beslenme için üç ana, üç ara öğün yapın. Düzenli egzersiz yapmaya özen gösterin. Hafif ve zinde kalmak için hafif beslenin. Çay ve kahveyi şekersiz için. Dengeli beslenme için besinlerin kalori, yağ ve tuz değerlerine dikkat edin. Strese karşı hayır demeyi öğrenin. Empati kurun ve sakin bir hayat yaşayın. Sağlıklı bir yaşam için bizi takipte kalın.